Selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Smurf hesaptayız. Ee, bu Guild Boss'lar hakkında konuştuğum videoda söz verdiğim üzere e, elimdeki en az ne diyeyim e, Lego en gereksiz karakterlerle birlikte e, en gereksiz demek doğru olmaz aslında. Böyle çok yüksek hasar vurdun işte Wukong olsun, Hex olsun, Solkadance olsun, Higiri olsun. E, bunlar olmadan e, Guild Boss Nightmare dörde elli K e, Blood alma takımı adında e, şeklinde bir video yapacaktım demiştim. Onu bu takımla e, başarabildim. En düşük karakterler olarak baktığımızda. E, burada Volka'mız A beş. Biliyorsunuz ki Volka e, oyunda bedava alabildiğiniz şampiyonlardan, hatta Awaken'larında Tide'dan bedava alabildiğiniz bir şampiyon. E, onun dışında Wrath, e, Nightmare Epic Lord'u biliyorsunuz. Bu da on dördüncü gün elde ettiğiniz bir şampiyon. E, Awaken'larına basmakta Epic karakter olduğu için zor değil. Zaten burada Wrath'i kullanmayacağız takımda. E, onun dışında Salazar. Salazar, e, bende şu an A iki ama Salazar Awaken'ları olarak hasar kazanan bir şampiyon değil. E, sadece A bir işte Bleed şansını arttırıyor. E, yüzde on şans arttırıyor. A X'de yüzde beş atak veriyor karaktere. Çok e, gerekli Awaken'lar değil yani hasar anlamında. Burada karakterlerin skill'leri olması ve asıl önemli olan kısım e, itemleri daha çok. E, onun dışında Twila'mız yine A bir. E, bu da aslında nasıl diyebiliriz? E, Twila yerine başka Nightmare şampiyonları da şu an mesela bir Nightmare takımına bir bakalım. Kullanılabilir. Sizde olan şampiyona göre kullanılabilir. Yani o anlamda söylüyorum. Mesela e, Twila yerine Arrogance da kullanabilirsiniz. Ne bileyim. Başka çok da bir şampiyon yok sanki ama Abomination mesela o kadar hasar vurmaz. Ee, yani ya burada Twila ya Arrogance ikisinden birisi olmak durumunda gibi. Belki Deimos yine onlar kadar hasar vurmaz ama e, biraz hasar şey etmenizde, hasar çıkarmanızda etki edebilir. Orası dediğim gibi hesabınızın durumuna bağlı açıkçası. Ben de Twila olduğu için Twila kullanmak istedim. Aynı zamanda Arrogance da var ama Arrogance'ın Awaken'ları daha yüksek. Ee, bununla muhtemelen daha fazla hasar vururum diye düşündüm. Gerçi bunun da e, Awaken'ları A üç olmadan hasar eklemiyor ama yine de bilmiyorum.
Şu an bu da bunun itemleri de tam giyinik değil. Kendi artifact falan da yok. Bilmiyorum işte bu kısım sizin hesabınıza bağlı. Arrogance, Twilight ikisinden birisini de kullanabilirsiniz. Ben Twilight'ı tercih ettim. Ee, hem kullanması da daha rahat açısından. Onun dışında Hollow e, kesin olmak zorunda. Şu e, Laurel, Dolores ve Hollow üçü yüzde yüz almak zorunda takımınızda. E, diğer takımda ise e, ben bir Talin kullandım. Elimdeki şampiyonlara baktım. E, Hex yerine ne kullanabilirim diye. E, aynı zamanda bir Araka Lord'um da var. Aslında Araka yerine mesela sizde Inferno takımı varsa Inferno takımı ile birlikte başka bir takım daha yapsanız sizin için daha iyi olur. Buradaki varyasyonlar size kalmış. Ee, ama dediğim gibi burada Sylas'ın hasarına da ihtiyaç duyuyoruz. Talin'in hasarına da, Twilight'ın hasarına da, yani bütün karakterlerden burada koyduğumuz Volka dahil e, hasar alıyoruz. Burada itemsiz, itemleri önemli olmayan iki karakterimiz var. Veya siz şöyle de yapabilirsiniz. Mesela Laurel'i Friend Assist'ten alırsınız. Tam böyle elli k vuramıyorsunuz itemlerden dolayı. Buraya artı bir başka damage verebilecek bir şampiyon eklersiniz. Öyle sizin için daha kolay olur. Ben auto fight e, anlamında göstermiş olacağım bu videoda. Araka, Wrath'in e, itemleri önemsiz. E, onun dışında Laurel'in itemlerinde Invigoration buff'ı olsa yeterli. E, item vermenize gerek yok yani. Dolores yüksek atak, Hollow yüksek rage regenle oynanıyor. Biraz da saldırı hızı lazım tabii ki. Onun dışındaki karakterlerin itemlerini gösteriyorum yavaş yavaş. Siz de bakın. Burada Sylas'ın crit damage'ı yüksek. Ee, anlattığım üzere Sylas videomuzda. Ee, böyle olduğu zaman Sylas daha fazla hasar çıkarıyor ultisinden dolayı. Ee, Artifact'i yirmi beş Spirit Siphon. Böyle bir Sylas'ımız var. Onun dışında Talin. Talin'e ben şu anlık e, Soulbound Arcana giydirdim ama daha iyi mesela Ardea'daki bu seti alsam e, ya muhtemelen daha az vurur. Şu an Invigoration şey e, Hex'in setini aldığım için Talin'e e, yine daha fazla hasar çıkarıyor. Bir de mesela Wukong'un itemlerini ellemedim. Wukong'un itemlerini de birine verebilirim. Daha fazla hasara ihtiyacım olursa ama bu şekilde vurabildim. Normalde e, Talin'e Infernal Roses daha iyi oluyor. Bunun artifact'i de artı yirmi beş Spirit Siphon. Onun dışında Laurel'in dediğim gibi itemleri önemsiz. Dolores'e yüksek atak, yine Invigoration verebilirsiniz ama bende var mıydı? Varmış. E, Wing of Grace var. Yüksek ataklı şekilde. E, onun dışında Wrath'in dediğim gibi itemleri önemsiz. E, Wrath olması yeterli. E, Volka'da bu da mesela direkt buna Wukong'un itemlerini de verebilirim. Daha çok hasara ihtiyacım olsa. Ama şu anlık bu yeterli oluyor.
Yani en iyi sete ihtiyacınız yok anlamında söylüyorum Volka için. Ee, daha çok hasar ihtiyacım olsa dediğim gibi Vol-, e, Wukong'un itemlerini de değiştiririm. Onun dışında Salazar yine, e, Soulbound Arcana giydirdiğimiz, bunun hatta crit rate'i bile full değil. İtemlerini değiştirebilir miyiz mesela? Ya gerek yok anlamında söylüyorum bu arada. Ya mesela bu şekilde yüzde yüz crit yapabiliriz bir şekilde şey yaparsak, yani set çıkarmaya çalışsak. E, ama şu anlık gerek yok. Öylesine yüzde yüz crit'i bile olmayan crit rate'i daha fazla, atağı bir buçuk kat bile değil, daha düşük, e, bir Salazar'ımız var. Artifact'ini gösterdim. Kendi exclusive artifact'i vardı ama, e, artı yirmi beş şeyde Scarlet Hunt'ta takabilirsiniz. Bu arada Salazar'ın kullanılmasının bir diğer kısmı da Twyla ile birlikte ikisi de Bleed uyguluyor. E, Twyla A birinden dolayı uyguluyor tabii ki. Yok, e, pasifinden dolayı uyguluyordu pardon. Şu şey pasifinden. Nerede? Deranged Blade. Aynen burada. Ultisinden dolayı uyguluyormuş pardon. Yanlış söylemiş olduk. Bu Deranged Blade uyguluyor. E, Bleed uyguluyor beş saniye boyunca. E, bundan dolayı Scarlet Hunt güzel oluyor bosslarda. Twyla'ya karşı Twyla ile birlikte ama, e, mesela, e, Wailing Skull daha iyi olabilir açıkçası. Wailing Skull'unuz varsa onu da kullanabilirsiniz yani. Ama ben hem Salazar olduğundan dolayı hem de kendisi de Bleed bıraktığından ötürü, e, bu artifact'i taktım Twila'ya. Onun dışında Hollow'u da göstermiş olayım. Yüksek Rage Regen, e, saldırı hızı, geri kalanlar işte verirsiniz. Biraz atak, biraz daha yüksek atak, biraz daha düşük healing effect. Artı yirmi beş Scarab'imiz var. E, takım bu şekilde. Dediğim gibi bir oynayalım bakalım. Normalde bu arada bu hesapta Torodor, e, var işte Lord olarak. E, Hex var, Solkadance var. Bunlara ihtiyacım yok, e, normal şartlar altında ama sizlere bu şekilde bir video çekmek istedim açıkçası. Hem söz verdiğimden ötürü hem de işinize yarayabileceğini düşündüğümden ötürü. Şu şekilde koyalım. Zaten, e, bir tane Invigoration buff'ımız var. E, onu da kime verelim aslında? Silas'a versek daha iyi galiba. Pardon. Takımı oluşturalım. Biraz bu dışında bir de Twilight'e verelim. Twilight'e verdik.
Red'den de buff'ımızı aldığımıza göre Araka'yı koyabiliriz. Şuraya koyduğunuz karakter işte, e, Wrath'le Araka'yı Laurel'le değiştirdikçe kullanabilirsiniz. Artı böyle ufak bir damage için. Yoksa çok bir anlamları yok. E, geri kalan kısımda, e, timing ayarlamanız gereken bir karakter olmayacağı için sadece Dolores'in ultisine dikkat etseniz ve Laurel'i geldiği zaman koysanız bile auto fight, yani, e, ultileri otomatik atması bile yeterli oluyor. E, çok da bir şeyi yok komplikeliği kompun. E, işte Kigiri gibi timing ayarlamanızı gerektirecek bir durum yok yani, o anlamda söylüyorum. Sadece Laurel'i zamanında koyup çıkarsanız yeterli oluyor. Yani elinizde bu karakterlere benzer karakterler de yoksa yani artık yapacak bir şey yok. Herkes elli K vuracak diye bir şey de yok yani oyunda. Yoksa oyundaki herkes direkt, e, oyunu bitirmiş şekilde başlardı sonuçta. E, zamanla olacaktır. Zamanla item setleriniz de olacaktır. E, ben elimden geldiğince yardımcı olmak üzere çekiyorum bu videoyu. Umarım yorumlarda, e, çünkü şey yapmazsınız yorumlarda işte bu karakterler bizde yok, niye böyle bir video çektin gibisinden yorum yapmazsınız umarım. Çünkü, e, daha önce sanırım böyle bir video çekmiştim. Yorumlarda işte bizde bu karakter yok, işte sen şu kadar şöyle bir şeyler yapmışsın bizde yok anlamında yorumlar gelmişti. E, açıkçası saçma geliyor bana bu tür yorumları atmak da. E, sonuçta ne bileyim, neyse. Çok da uzatmama gerek yok. Bu şekilde söyleyeyim. E, yardımcı olmaya çalışıyoruz diye söylemiş olayım. Son işte bir dakikamız kaldı. kırk beş K Blood'a geldik. Total elli iki elli üç K civarında bir Blood'la tamamlamış olacağız diye tahmin ediyorum. Ee, itemleri tekrar gösterir miyim? Göstermeme gerek yok açıkçası. Girmeden önce gösterdik sonuçta. Son kez Laurel'imizi koymuş olalım. Wrath'i de böyle koyalım. Bu şekilde vurabilirsiniz. Dediğim gibi Salazar'da bir tek Awaken var. Ee, bir de Twilight'de var galiba. Geri kalanların zaten kendilerinin Twilight'ın hasarına etkisi var A birinin ama, e, Salazar'ın A bir, A ikisinin hasarı etkisi yok.
Bu şekilde takımlar oluşturabilirsiniz diye düşünüyorum. En ge-, en işte en az gereksinimle diyeyim. E, artı beş K'da bir fazlamız var. Artı friend assist kullanmadık. Sadece auto fight üzerinden düşündüğümüz zaman bu. Hasar tablosu bu şekilde. E, Volka'mız Salazar zaten çok fazla hasar vuran bir karakter değil. Burada işte Silas, Talin ve Twyla üzerinden gittik diyebiliriz. Yani bu şekilde karakterlerimiz. Tekrar dediğim gibi, e, şeyleri, itemleri göstermeme gerek yok. Zaten video başında gösterdik. Bilmiyorum. E, umarım biraz yardımcı olmuştur sizlere. E, nasıl vurabileceğiniz hakkında falan. Başka diyecek bir şey yok sanki. Kendinize iyi bakın. Yine, e, bir sorunuz falan olursa yorumlara yazarsanız cevaplayacağımdan emin olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.